Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G oynuyoruz ve bir tane anket yapmıştım. Anketten de eee, böyle soru sormuştum görev verin diye. Bu arkadaşımız da demiş Kar doksan sekiz ile win alın diye. Arkadaşlar like atıp abone olmayın ki devam etsin. Ama arkadaşımla win al demiş, yani Kar doksan sekiz ile. Arkadaşımı alıp gel dedim. Vurdum Samar'ı, gel dedim. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar bu adam <laughs> Arkadaşlar bugün ikinci D N yani ikinci video başlatmamış. Çünkü ilk videoda da alana tutulduk. Ben bu yandaki arkadaşa diyorum alana gidelim diyor. Bu halen çatı tuttu. Bir de sadece bir tane Kar doksan sekiz bulabildik.
Olsaydı win alırdık.
I got the triple elimination medal.
Şeyde kaybettik zamanı. Kar doksan sekizi araya araya araya.
Bak ortaya gideceğiz.
Ben nereye gideceğimizi daha çok biliyorum ya. Granus'a gidebiliriz.
Şuraya gidebiliriz bak. Nerede?
Ay, ay, aa evet, orası ya da şurası.
İn bura. Dediğin yere in.
Tamam.
Senin dediğin yere. Burada illa çıkar.
Aa bir dakika, ben yanlış yere işaretlemişim, gel şuraya. Şuraya gel.
Watch out.
Sıkıntı yok. Sıkıntı benim. Kuzu çiğ tendim.
Lan ne küfür ediyorsun lan? Guziki tenim ne demek sen biliyor musun?
<laughs>
Ha.
Ama arkadaşlar şarkı siz de biliyorsunuz.
Ha, aynen aynen. Şimdi mesela fişekteki <laughs> buldum bir tane Kar doksan sekiz.
Vallahi mı?
Evet vallahi buldum. O zaman daha çıkar buradan. Değil mi?
İnşallah.
Bak şurada iki seviye yelek var. Bende üç seviyesi olduğu için.
I got supplies.
Bekle ben buradan hemen bekle ben buradan bir hemen kapatıyorum.
Kardeşim ya.
Otomatik almayı. O nereden kapatılıyor ya?
Ayarlara gir.
Evet.
Toplamaya tıkla.
Toplama.
Oradan kapata tıkla.
Kapat evet. Aa, valla toplamıyor. İyi oldu böyle ya. A altı x al. Aga be, bir tane daha çıktı sandım da değilmiş. Bak. Aa buldum.
Ney?
Kar doksan sekiz.
Watch out.
Gel.
Gel. Gel gel.
Getir.
Sen gel oğlum, neden ben getiriyorum?
Şurada bak.
Watch out.
Al şuradan. Bak geçen turda böyle olsaydı.
Win net alırdık.
Tam bir dahaki görevlerde. Aa bekle, adam var. Bir. O iki kişiler. Birini alayım mı?
Hayır.
Bacağına sıktım. Alırsın sen. Aa, öl Bak yukarıdakinin bacağına sıkmıştım.
Tamam elleme onu.
Baygınları çekiyorum ben.
Tamam. Bekle.
Ne oldu?
Snapchat'i sakın elleme de.
Arkadaşlar geçen turda o kadar karbon attım bak, inanmıyorsanız o bölümü yayınlayabilirim short olarak. Var ya, video çöp oldu ya.
Awesome.
Ne güzeldi ama onu sakla.
Thanks.
Evet, onu saklayacağım. Oyu kesip.
Shorts olarak at.
Hı hı. Tam ben zaten
Arkadaşlar bir göreceksiniz, çok güzel attı. Bir baktım karbon attı.
<laughs> hiç de beklemiyordum karbon alacağını.
Ben de.
Arkadaşlar bak nasıl vurdum biliyorsun. Adam burada ya. Bak.
Watch out.
Bak bir dakika yapamadım. Bak. Şöyle düşünün. Öyle işte de yapamadım. Bak şöyle şöyle. Bak. Bam. Söyle.
Abi biri arıyor bakayım.
Kapat. <laughs> Bana bu sayılıyor mu? Bak adam var ileride. İki tane. Birisi benim. Hatta ikisi de benim. Çünkü senin. Bak bak karbona gel. Üç adam. Bir. Ah aferin. Diğeri de benim he, haberin olsun. Tamam. Senin kaç lesin var?
Awesome.
İki.
İki.
Evet.
Yalanına sıçayım.
Ne yalan oğlum?
Thanks.
Gerçekten iki.
Surda iki tane adam öldürdün. Bir de burada da-
Yo oğlum gerçek gelmedi o bana.
Nasıl gelmedi? O zaman onu e, öldürmemişsin.
Bekle ben bir cam basıyorum şurada. Enerji içeceği içiyorum pardon. Yine mi adam var burada?
Varsa bana sal kardeşim.
Yok yok, acaba senin deminki öldürmediğin adam mı merak ettim bekle.
Yo, her şey öldüydü.
Oo, iki tane adam var.
E, dur bak Mehmet Selim. Vallahi.
Tamam gel gel. Gel diyorum işte. Adam yoksa beni öldürecek.
Ellersen vallahi bozuşuruz.
Bak.
İşaretle.
Watch out!
Şurada. Aa, birisi geliyor üstüme doğru.
Bekle oğlum, ben geldim. Geri çekil sen.
Topuna sıkayım mı birisini? Sıktım sıktım.
Hayır. Öyle ondan sonra.
Arkadakinin topuna çıktım, haberin olsun. Baygınları da ben çekeyim bekle. Asist olsun diye.
Ben tavayla alırım onu şimdi.
Hadi. Aferin.
Hmm, yedi altmış iki varsa alayım. Tamam.
Alan nerede? Alan içindeyiz.
Bilmiyorum. İçindeyiz değil mi?
Al içindeyiz içindeyiz. Biz bir bence buraya pusalım.
Oha. beş oldu.
Hı? Kaç leşin var senin?
Hı?
Kaç leşin var?
dört.
Dört. Ben de o zaman böyle bir tane. Bu arada ben buradaki loot'u bekleyeceğim çünkü adamda mumya var. Adamdaki şeyi almam lazım. Deve dönüşme özelliğini. Enayi. <laughs> Diğerini de ben alacağım ha. Lesimi çalarsan. Sunu alabilirsem. <laughs> Çok güzel lan. Senin yapacağın işe.
Bakayım.
Aha yine bunu ben almam lazım. Kafadan yedi. Ya yapma bir tane de.
Awesome.
<laughs> Ellemedim ki.
Tava çektin gördüm.
Ölecektim. Beni kurtarırsan beyefendi.
Kitim var mı?
Bak, kurtar sen. Adamlar yedi kişi oldu bak.
Oha. Altı kişi var şu anda burada. Birisini gördüm.
Sakın çıkarma.
Bir.
Kanka bak çalıyorsun.
<laughs> Tamam tamam. Birisi de bak şurada, sen al onu.
Watch out.
Aferin. Bir tane arkada da var lan.
Awesome.
Lan ne sıkıyorsun lan bana? Oğlum sen hayırdır lan? Biz Polat Alemdar'ın e, bitiricileri yani keskin nişancısıydık.
Evet.
<laughs> Adam öyle bir uçuyor ki şu kancayla. Kuş gibi. Ohohoho. Ama bu karbon olabilirdi. <laughs>
Abi canıma bak.
Abi can bas.
Bak bu adam ellersen geysin.
Help.
Elle. Elle. Ellemezsen geysin.
Watch out.
Lan beni çekecek bir kez.
Adam nasıl ölmüyor? Ama adam nasıl ölmüyor?
Oğlum öleceğiz şimdi.
<laughs> Canı azaldı.
Awesome.
Ben de bu arada o ileride adamlar var. Bizi öldürecekler onlar.
Alan alan.
Adam bizden.
Alan.
Nasıl öldürdüm ama adamı?
Alan. Gördün mü alan nasıl bize?
Allah. Ama şimdi alana gitmemiz lazım. Alan çok uzak. Adam var. Öleceğim. Burada da adam var.
Pardon ama tavalıyorum.
İzleyen varsa pardon yani izlemiyorlardır da neyse.
Awesome.
Biz çünkü fakir. Biliyor musun onu?
Biliyorum.
<laughs> Ben Türk'üm diye sen bu videoyu beğenmeyeceksin. Ben Amerikalıyım diye sen bu videoyu beğenmeyeceksin. Aklıma o geldi.
Memo kaç kilin var?
on.
Oğlum benim sekiz var bak.
Abartma. Senin de o kadar. Yalan atma, ben sayıyorum.
Ne yalan oğlum?
Bu köylüleri fanfant yapacağız. Nasıl sen o zaman şeysin?
Oğlum çok hasar vurunca oluyor.
Ne?
Win alsak yeter şu anda.
Pusak diyorum ben de işte alana gidek diyorum. Aa, adam.
Benim oha.
Al şunu.
Hayır oğlum sen kimsin de o bine öldüreceksin?
Valla ben e, V M P olacağım. Kaç lan asistim var. <laughs>